Yürü lan dayı. Anam bakmaz değil mi?
Yürü
yürü. Yürü.
Baba bunu koysak daha iyi olmaz mı?
Şuraya. Saksı olmaz.
Allah Allah ya bir tane çiçek koyacağız baba ya. Ver. Ha.
Bu defa yüzde kırk on oluyor bu iş. Hiç Yüzde kırk on.
Değil mi ya? <laughs> Gel Sultan gel.
Ferhat ya nihayet evleneceğiz ya. Çok mutluyum lan.
Ben de şahanem ben de ya.
Pembe gacısı dün seni nasıl ikna etti Sultan?
Sorma Yunus baba. Beni evlenmeye ikna etmek için akla karayı seçti.
Öyle vallahi. Anasından emdiği süt burnundan geldi ablamın.
Oh iyi olmuş. İyi olmuş.
Hadi hadi.
Ay Allah'ım ya.
Lan Sultan. Bak bak ne diyeceğim.
Böyle yoğurtları her yerlere döktüm. Anamın yüzünü görecektiniz ne hale geldi kadın.
Aferin kız Sultan.
Evladım pembeye de yazık değil mi? Niye söylemezsiniz artık gözünün gördüğünü?
Şimdi olmaz ana, düğünü yapalım o zaman söyle.
Abi be öyle bir söyleyelim ki çatlasın orta yerinden pembe gacısı.
Siz demek ki bana oyun oynadınız ha. Püh! Ulan siz görürsünüz. Bana boşu boşuna pembe dememişler. Ben size göstereyim.
Sultan gel. Aferin. Ha.
Fatoş, bunlar bir evlensin, ben de gelip seni isteyeceğim be.
İnşallah Selim'im benim be.
Hadi hadi Yunus baba, hadi hadi hadi.
Ben sonra oynarım. Muharrem.
Ne?
Muharrem. Pembeyi gördünüz mü?
Görmedim vallahi Yunus Bey. Ha, nikah memuruyla gelirler işte. Da, da. Tokmak mort mort.
Lan hadi hadi nikah memuru geldi lan.
Hadi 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 hadi.
Yavaş yavaş.
Yavaş
gel, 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 gel,
yavaş yavaş.
Sen de şöyle yerine geç, şöyle yerine geç.
geç.
Geç bakayım hadi.
Nasıl, mutlu musun Pembe?
Şahanem.
Çok mutluyum la Yunus. O kadar mutluyum, o kadar mutluyum ki anlatamam. Hadi hadi kış şu nikahı.
Nikah şahitleri hazır mı?
Hazır hazır. Erdoğan geç bakayım çabuk geç geç. geç. Pardon pardon pardon. Nazik bedene müsaade pardon.
Hadi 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 ya.
Bu gençler evlilik istemiyle belediyemize başvurdular. Şimdi soruyorum. Pembe kızı Sultan. Sen Yunusoğlu Ferhat'ı kocalığa kabul ediyor musun?
Evet.
Sultan buradayım buradayım. He.
Peki Yunusoğlu Ferhat.
He?
Sen Pembe kızı Sultan'ı karılığa kabul eder misin?
Evet.
<laughs>
Buyurun imzalayın.
Ver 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 hemen ver ver ver. Al Sultan. Ya Sultan oraya değil bak buraya atacaksın. Bak buraya.
Ver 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 ver. Ee, şurası. Ee, Allah hadi bak ya.
Ben de belediyenin bana verdiği yetkiye dayanarak şahitlerin şahitliğinde nikahınızı kıyıyorum.
Allah! İnanamıyorum şahanem. Ben de. Allah gördün mü? Oley be.
Pembe.
Canım.
Hazır mısın? Sana şahane bir sürprizimiz var.
Öyle mi lan? Nedir o sürpriz?
Seni kandırdık. Sultan aslında kör değildi. Bak imzayı attık Ferhat'ın nikahlı karısı olana kadar sana söylemedik.
İnanmam lan.
Ya doğru bir ana. Vallahi görün ben ha.
Bu kaç?
Üç.
Görüyor.
Hakikaten de görürmüş be. Ben nasıl yedim ulan bu numarayı? Vah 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 gitti kızım elde komşular.
Artık ilişkiyi de bozamazsın. Nikah defterine imzayı attılar. <laughs>
Doğru attılar da. Ben derim ki acaba derim siz bilir misiniz ki şimdi bu nikah defteri gerçek midir ki? E? E?
Oo. Oo.
Ne yırtıyorsun be?
Ya ne yaptın Pembe abla ya?
Ana.
Peki ben derim ki bu nikah memuru gerçek midir ki?
Ah, bizim Rüstem.
He? Gerçek midir ki bu?
Sahteymiş her şey ya.
Demek bana oyun yapacak. Ben iç yer miyim ben pembe?
Sen şimdi gene kafamı kırarsın benim.
Yok. Şimdi dur sen. Ben sana şu kartı bir vereyim. Ben vereyim şimdi sana şu kartı. Buyur canım.
Bu kart ne be?
Tanıdık bir doktorun kartıdır. Selamımı söyle, sana indirim yapar.
Ne için indirim yapacak?
Aha bunun için lan. Kaçmayın lan. Kaçmayın. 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 Damat bozuntusu herif. Çekil ulan ben sopayı.
Bizim mahalle aşağı mahalle.